Niğde'de 3 tekerlekli araçlarla atık toplayan yabancı uyruklu sığınmacılar, araçların arkasında asılı olan torbalardan dolayı hem kendileri hem de trafikteki diğer araçlar için tehlike arz ediyor. Niğde'de atık toplama torbalarından dolayı hiçbir uyarı ışığı gözükmeyen 3 tekerlekli araçlar trafikte büyük tehlike oluşturuyor. Vatandaşlar emniyet yetkililerinden trafik güvenliği için bu araçlara yönelik denetimlerin artırılmasını istiyor. Sayıları arttı. Niğde'de son dönemde 3 tekerlekli taşıma araçların sayılarında artış gözlemleniyor. Özellikle ilimize geçici sığınmacı olarak gelenler tarafından yoğun olarak kullanılan bu araçların arkasındaki torbalar nedeniyle trafikte fark edilemiyorlar. Atık torbaları yüzünden ışıkları gözükmeyen, başkaca uyarı işareti olmayan bu araçlar trafiği felç ediyor. Denetim şart. Niğde trafiğinde çok sık rastlanan bu araçların resmi belgelerin birçoğunu taşımadığını belirten diğer araç sürücüleri, bu araçlar yüzünden trafikte bazen zor anlar yaşıyoruz. Sürücüsünün ehliyetinin olup olmadığını bilmiyoruz. Arkalarındaki torbalar yüzünden ışık gözükmüyor. Uyarıcı nitelikte reflektör yok. Aracın sinyal ve uyarıcı ışıklarını atık toplama torbaları kapattığından dolayı özellikle akşam ve gece saatlerinde kazalara davetiye çıkarılıyor. Emniyet yetkililerinden bu araçlara yönelik denetimlerin daha sık yapılmasını ve önlem alınmasını istiyoruz dediler. Tehlike her geçen gün büyüyor. Üç tekerlekli araçların sayısının trafikte her geçen gün biraz daha arttığını belirten vatandaşlar, trafik güvenliği açısından emniyet yetkililerince gerekli denetimlerin yapılmasını istiyorlar. Niğde trafiğindeki bu araçların hem sürücüler için hem de yayalar için ciddi tehlike arz ettiğini belirtiyorlar.